Herkese yeni bir mekandan merhaba. Başlıktan da anlaşıldığı üzere kanalda nadir olan videolardan birini çekiyorum. iki artı bir ev gezeceğiz bugün. Velux Ankara projesinin evlerini geziyorum. Bu ikinci bölüm. İlkini izlemediyseniz hemen yukarıya kart bölümüne ekliyorum. Aşağıya da linkini ekleyeceğim. İlk gezdiğimiz videodaki ev bir artı bir açık mutfaklı bir evdi. Bugünkü gezeceğimiz iki artı birde bu projenin büyük olan iki artı biri. Bir versiyonu daha da var iki artı birin. Onu da gezeceğim. Bu video kanalımda izlediğiniz ilk videoysa İç Mimar Berna YouTube kanalımda sizler için sahibi olmayan evleri, yani örnek daireler üzerinden evleri gezip kendi evinizde uygulayabileceğiniz fikirleri görsel olarak anlatmaya çalışıyorum. Evinizi yenilerken profesyonel bir yardım almıyorsanız bu videoların size çok yardım dokunacağını düşünüyorum. Burası açık planlı bir salon olduğundan dolayı arada bölücü bir panelin olması şöyle kullanışlı oluyor. Hem bir mekanları böyle görsel olarak az da olsa bölüyor. Yani girer girmez ah salon diye görmüyorsunuz. Önce bir size ayırıcı panel ve bir çekmece karşılıyor. Bu çekmece ne işe yarıyor? İşte anahtarımı bıraktım, cüzdanımı bıraktım, aman çantamı koydum gibi bir bölümün olması. Ev küçük ya da büyük olsun hiç fark etmez. Gerçekten bir ihtiyaç. İçeri girildiğinde bir pufun olması da güzel oluyor. Ayakkabı giyip çıkartırken illaki lazım oluyor. Açık planlı evlerinizde bunu göz ardı etmeyin derim. Kapının hemen arkasında bir vestiyer bölümü var. Vestiyer dolaplarının, vestiyer bölümlerinin böyle kapıların arkasında kalması güzel. Çünkü içeri girer girmez aslında bizim istediğimiz odak noktası, yani görmek istediğimiz şey güzel tasarımlı olan daha geniş ferah mekanlar. Dolabı görmek istemiyoruz. Dolap bir ihtiyaç ama görmesek daha iyi olur. Yani bunu tamamen tasarımcı kimliğimle söylüyorum. Eğer yeriniz müsait değilse ve direkt dolabınızı görüyorsanız yapacak bir şey yok. Aynalı kapak falan seçerek bunu daha da düzgün hale getirebilirsiniz. Burada üç kapaklı bir vestiyer alanı var. Vestiyerlerde dikkat ettiğim en önemli şeylerden biri ayakkabı için bırakılan boşluklara ayakkabıların sığıp sığmaması. Burada sığacak şekilde. Askı için bırakılan alanlarda askı derinliğinin sağlanması. Yani her videoda sık sık söylüyorum ama çok maalesef yeni yapılan evlerde denk geliyorum. Bu dolap derinliğinin elli sekiz santimden aşağı almaması gerekiyor. Astığınız şeyin omuz genişliği rahatça sığsın bu dolaba. Kapandığında askılar üst üste sıkışmasın diye. Toplu konut projelerinde de böyle sade ve biraz daha orta kırık renklerin kullanılması hoşuma gidiyor. Burada yaklaşık bin tane mi konut vardı? Galiba. Bine yaklaşık konut var. Herkesin zevkine hitap etmeye çalışılıyor tasarımcılar burada çalışırken. Böyle daha açık kırık tonlar daha da hoş olabiliyor. Artık <laughs> girişte daha ne kadar konuşabilirim? Salona geçmek istiyorum. Açık salonlarınızda Dikkat etmeniz gereken şey içeri girdiğinizde ayak altında böyle bir mobilyanızın direkt olmaması. Zaten içeriği bölen bir panel var. Bu çok daha güzel böyle ortamın nereden başlayıp nereden bittiğini belli ediyor. İçeri girer girmez T V ünitemizi görmemiz doğru bir yerleşim. T V ünitesini zaten yerleştirecek başka da bir duvar yok bu planda. Eğer böyle televizyon koyduğunuz mekan el veriyorsa depolama alanlarınızı arttırabilirsiniz. Burada daha bile arttırılacak alan var ama daha böyle minimalist ve modern bir çizgisi olduğu için bu ev tasarımını daha az da tutmuşlar. Gayet rahatlıkla bu yaklaşık bence iki buçuk metrelik bir koltuktur. iki buçuk metrelik bir koltuk, önünde pufu olan bir berjer buraya sığıyor. Gelelim orta sehpa ve halı büyüklüklerine. Bir videoda bahsedip bir videoda bahsetmeden atlıyorum. Hazır burada doğru yapılmışken bahsetmek istiyorum. Halılarınızı koyarken özellikle küçük metrekareli alanlarda, buranın bir artı bir evinde de bahsetmiştim. Halıyı büyük tercih etmeniz gerekiyor ki insanın gözü mekanda halının büyüklüğünü görüyor. Halı ne kadar küçükse mekan da o kadar küçük hissedilebiliyor. Bu sehpa ve aydınlatmaların da mekanı dolduruyor olması lazım. Burada temizlik yaparken sehpa biraz kaymış tabii de genelde orta aydınlatmanın hemen altına koyuyoruz orta sehpayı. Ve büyüklüğünü de halıyı ortalayacak şekilde seçiyoruz. Ben genelde buralardan hani evin büyüklüğüne göre altmış santimle bir metre arası burada ve burada bırakarak e, ayarlıyorum orta sehpanın ölçüsünü. Hatta çizdiğim bir projede bir metre iki metre bir orta sehpa koyduğumu bile hatırlıyorum. O kadar büyük bir salondu. Hani hiç elinizi korkak alıştırmayın. O kadar büyük sehpanın sığdığı alana küçücük bir orta sehpa koyunca garip duruyor. Kullanışlı da olmuyor. Orta sehpa hem evet bir şeyleri sergileyelim, süslerimizi koyalım diye var. Hem de oturduğumuzda hani birisi çay kahve ikram ettiğinde ya da siz bir şey atıştırmak istediğinizde ulaşabileceğiniz bir mesafede olsun ki zaten iki artı bire bir de buraya hani yan sehpadır, zigon sehpadır gibi detayları koymak zorunda kalmayın. Hemen yan tarafta yemek bölümü var. Yemek masası satın alırken dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü piyasada genelde hep standart boylarda iki metre, iki yirmi arası, genişliği de bir metre ile yüz yirmi santim arasında değişen yemek masaları satılıyor. Eğer sizin evinizde uzunlamasına daha rahat bir mekan varsa da böyle ince uzun masalar yaptırabilirsiniz. İlla hazır mobilya almak zorunda hissetmeyin kendinizi. Mesela burada aslında standardında altında bir genişlik var. Bence bu doksan santim değil, yetmiş beş seksen gibi bir şey. Burada aslında mekan daha da uzatabileceğiniz kadar elverişli. Hani garip durur diye düşünmeyin. Misafir ağırlamayı <laughs> seven bir milletiz. Masa ne kadar böyle çok kişi alırsa aslında o kadar konforlu oluyor. O kadar da rahat kullanıyoruz. Bu masa bence burada daha bile uzayacak yere sahip. Buraya iki kişi daha oturturursunuz. Bir anda aslında buraya altı kişilik masa konulmuş. Sandalyeler çok geniş diye ama Biz biliyoruz ki burayı çok daha sıkıştırabiliyoruz. Böyle annemin günü falan olduğunda ben on iki kişilik masaya yirmi kişi sığdırdığını bilirim. Buraya da büyük ihtimalle bir on kişi falan sığar. Yani kalan bölüme göre masanızı uzatıp inceltebilirsiniz. Aa, standart yüz santim, ben bunu hiç darlaştırmayayım diye düşünmenize gerek yok. Zaten tabağın har-, e, kapladığı alan belli. Burada da boşu boşuna şu alanı darlaştırmaya gerek yok. Çünkü buradan dışarıya balkona çıkış var. Balkona çıkışları heba etmemek lazım evlerde. Hatta bahsetmişken orada da güzel bir balkon çıkışı var. Burada da var. Örnek dairede balkonu bile yapmışlar. Bu büyüklükteki balkonlar bana çok tatlı geliyor. Ne büyük ne küçük. Tam böyle bir kahve köşesi gibi sığıyor. Bir tık daha rahat sandalyeler bile sığar. Bunlar biraz daha küçük. Bunun bir büyükleri bile rahatlıkla sığar. Hatta şöyle uzunlukta bir balkon, böyle geliyorsun. Yemek masasının oradan baktığımız kısma ve diğer yatak odalarına kadar gidiyor bu balkon. Buradaki evlerin tümünün balkon alanı var. Şurada küçük bir kitaplık detayı vardı. Yemek masasının arkasındaki alan e, kullanılmış, değerlendirilmiş. Konsolu beğendim. Bunun yanında güzel bir doğal taş var. Hem de bu alanı daha kullanışlı hale getirmiş. Burada açık servis alanı var mutfağın, mutfakla salon arasında. Bu konsol alanından gözüken güzel mutfağa bakalım. Şuradan. Mutfak açık mutfak ama değil. Serkan, ha sen orada mısın? <laughs> Pardon, ben sanki bir an beni takip edeceksin zannettim. E, mutfak kolay servis yapılabilecek e, rahatlıkta. Ama yanıma gel, bir garip hissettim. Pencereden <laughs> konuşuyormuşum gibi oldu. Buradan bir hazırlık yaptığınızda kapıdan şu tarafı gezmek yerine direkt buradan servis yapabileceğiniz bir alan var. Ben seni buradan karşılayayım. Mutfak camlarının şeffaf olması benim hoşuma gidiyor. Buradaki doğal ışık koridora gelmiş oluyor ve koridor karanlık ve basık durmuyor böylece. Biraz önce bahsettiğim gibi burada hazırlık yapıp verebileceğiniz bir alan var. Buranın direkt sıfır olmaması da güzel. Şu kadar bir yükseklik buradaki karmaşıklığın salondan görülmesini engelliyor aslında. Burada istediğiniz hazırlığı yapın. Şuraya dizip sonra içeriden geçip alabilirsiniz. Burada çekmecelik alanlar, dolaplar bir sürü var. Buzdolabının derinliğine göre yapmamız gerekiyor yanındaki dolapları ki buzdolabı öne fışkırmış bir şekilde durmasın diye. Çoğu evde buzdolapları hep önde kalıyor. Çünkü derinliğini normal tezgah, yani standart altmış santim derinliğinde tuttukları için yanlardaki hacimler derinlik fazla olduğu için buzdolabından dolayı kiler olarak ve dolap olarak kullanılmış. Göz hizasının üstündeki raflarınızı böyle çekmeli yapmanıza hiç gerek yok. Tamamen para kaybı. Yetişemediğiniz yerleri çekince sadece altları gözüküyor orayları. Karşı tarafta da hazırlık alanı var.
Buzdolabından aldık. Buraya koyduk, hazırladık, pişirdik. Normalde mesela ben çok şeye titizimdir. Buzdolabı, e, lavabo ve ocak olmalı diye. Bunun değiştiği yerler var. Nereler? Mutfaktaki dolaştığım alan küçüldükçe bunların arasında evet oynama yapabiliyorum. Mesela ben buzdan, buzdolabından bir şey aldım diyelim. Zaten direkt hazırlık bölümüne erişmiş oluyorum. Boşu boşuna bunların yerini tartışmama gerek yok. Lavabo da hemen yanımda, ocak da hemen yanımda. Ocakların ve lavaboların yanında böyle minimum yirmi otuz santimin bırakılması gerekiyor. Buraya bir kettle'ınızı koyuyorsunuz, lazım oluyor. Lavabonun yanına bir bulaşığınızı durulayıp koyabiliyorsunuz, o lazım oluyor. Mutfağınız küçükse buraları minimum yirmi otuz santimde bırakıp bu kısmınızı burada olduğu gibi olabildiğince geniş tutabilirsiniz. Mikrodalga ve fırın hemen lavabonun yanına ankastre olarak konulmuş. Buranın üst kısmında bir dolabı var. Fırınların altında çekmece olunca hoşuma gidiyor. Ben kendim depolama yaparken bütün kek kalıplarını ve fırın tepsilerini hemen fırının altına koyuyorum. Bana daha pratik geliyor. Tavana kadar yapılan dolapların etrafında böyle kalın bir çerçevenin dönmesi mutfağı daha toparlı gösteriyor. Hani çok büyük hacimli hissetmiyorsunuz bu dolapları. Bu çerçeveye daha çok odaklandığınız için bu dolaplar daha nazik duruyorlar. Mutfak perdeleri. Duvarlar keten görünümlü duvar kağıdı. <laughs> Duvar kağıdına çok yakın bir görüntüde de perde tercih edilmiş. Buraya fon koymamak doğru bir seçim. Çünkü sağda ve solda zaten sol tarafta neredeyse hiç yok duvar alanı. Sağdaki de çok ince ve kapı o taraftan açılıyor. Burada fon sizin elinizin altında sizi sıkıntıya sokmaktan başka bir şey değil. Mutfak alanı olduğu için katlamalı perde, sadece katlama perde de bırakabilirsiniz. Hani bir fon görüntüsü aranmıyor zaten mutfaklarda. Buradan şuradan bir şüphelendim ama evet, <laughs> şüphelendiğim kadar varmış. Hemen arkası da bir e, ayakkabılık alanı olarak kullanılmış. Aslında derinlemesine bir ayakkabılıktansa iki parça ayakkabılık dolabı daha mantıklı oluyor. Arkadakine ulaşamıyorsunuz ya da göremiyorsunuz. Böyle hem buradakilere direkt ulaşılıyor hem de buradakilere direkt ulaşılmış oluyor. Evin ilk odası. Odalara rahatlıkla iki kişilik yatak sığacak boyutta ama burada örnek dairede bir tek kişilik yataklarla hazırlanmış ikinci oda. Burada size yerleşim üzerine anlatacağım çok güzel detaylar ve hatalar var. Sizinle birlikte <laughs> bakalım bunlara. Burada bir dolap var. Dolap hacmi gayet rahat ve büyük. Üç kapaklı. Kapakları da geniş. Şimdi bunun açılabilir ve kullanılabilir olması gerekiyor. Burada ki puf olan komodini istediğim kadar ittireyim. Bu kapak açılmıyor aslında. Sıkıntı odada değil, sıkıntı odanın yerleşiminde. Buraya komodin alanı bırakmak yerine yatağı biraz daha kaydırıp komodin alanını solda tutup ya da buraya daha küçük böyle çapı yirmi yirmi beş santimlik bir sehpa bile bulsanız o komodindir. Yani üstüne bir bardak su, bir telefonunuzu koyacaksınız. Buraya öyle bir şey yapıldığında burası Belki şöyle bile yapsam daha çok açılıyor. Daha da küçük olsa daha da rahat açılacak burası. Hatta şöyle yapayım. Bugün ceket giydim, hareket edemiyorum ya. Bütün yer değiştirmeleri yapacağım. Bunu şuraya koyacağım. Evet, açıldı.
Çok da ölümcül değilmiş.
Ölümcül bir hata değil. Hata dediğimiz zaman her şeyin bir çözümü var. Yeter ki sabit olmasın bunlar. Çünkü dediğim gibi sıkıntı odanın geometrisinde değil, kullanılan malzemelerde şu anda her şey problemsiz, sıkıntısız oldu. Üstündeki aydınlatma çok tatlı. Onunla uyumlu da bir tavan tepe aydınlatması var. Bu oda kısaca böyle. Gayet kullanışlı, bütün fonksiyonun sığdığı bir metrekare. Çok ferah duruyor. İlk odanın karşısında ahşap ve gri kombininden bir banyo alanı var. Bu banyo hem genel tuvalet olarak hem de bu odanın banyosu olacağından dolayı aynalarının yanlarında depolama alanlarının olması güzel bir detay. Buna ihtiyaç oluyor çünkü. Seramikler yine sadece ıslak hacimlerde, hatta lavabonun arkasında bile süpürgelik yüksek tercih edildiği için buraya bir mermer ya da seramik uygulaması yapılmamış. Zaten ıslanacağını bile zannetmiyorum. Bu yüksek bir süpürgelik ölçüsü. Seramik sadece duş içinde. Bu mat görünümlü seramik diğer evde de vardı. Çok şık oluyor. Kütahya Seramik'in bir ürünüymüş. Ama ben açıkçası kataloglarda denk gelmedim.
Özel üretmişler öyle dedi. Bu proje için özel üretilen bir seramik.
Ha, ben o detayı kaçırdım. İnşallah seri üretime başlamışlardır. Çünkü hakikaten dokusu doğal taş dokusunda. Yani mermer görünümlü seramik alıyorsanız dikkat etmeniz gereken en önemli şey, mermerin masrafından kaçayım, mermer görünümlü seramik yapayım derken de görüntüyü iyice mahvetmeyin. Çünkü baskı kalitesi ve dokusu çok önemli bunlarda. Aynı şey ahşap görünümlü seramikler için de geçerli ama burada beni de memnun eden bir baskı kalitesi ve görüntü var. Hemen odadan sonra bir gömme dolap alanı daha var. Burada istenilen şeylerinizi depolayabilirsiniz. Yanında da hemen çamaşır makinesinin dolabı var. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin banyo hacminin içinde olmaması önemli bir detay. Gelelim ana yatak odasına. Ana yatak odasında da bir ayırıcı panel var. Aynen evin ilk kapı girişinde olduğu gibi. Bu ayırıcı panellerin odanın dekoruna uyum sağlaması gerekiyor. Burada hazır görmüşken bunun üstüne basa basa söyleyeyim. Bu paneller normalde odanın tasarımından çok daha ayrı bir tasarıma sahip şeyler yerleştiriliyor. İşte metalden böyle yaprak desenleri falan gibi ama bunu biraz da hani teslim edilen mobilyalara uyuyor olması lazım. Buradaki giyinme odasıyla ve odanın kalanıyla uyumlu bir dekor yapılmış buraya. Ayrıyetten siz kendiniz bir panel yaptıracaksınız. Buna dikkat edin. Odanızdaki mobilyaların bir devamı olursa güzel oluyor. Küçük bir makyaj alanı var.
Makyaj alanlarında ayna koyacaksınız, yani burası gerçekten makyaj yapmak için kullanılacaksa buradaki aynanın beyaz ayna olması gerekiyor. Odanın geri kalanı, burası gerçekten küçük bir iki artı bir değil çünkü berjer sığmış yatak odasının içine, çalışma masası sığmış ve bir televizyon da sığacak yer var. Şurada makyaj masası daha bile büyük yapılabilir. Otel odası konforunda bir ebeveyn odası yapılmış buraya. Yatakların üstündeki örtülerden her videoda bahsettiğim gibi burada da bahsedeceğim. Bir peluştan bile yatak örtüsü yapmanız çok basit. İsterseniz hazır yapılmış satın alın, isterseniz kumaşçılardan yatağınızın ölçüne, ölçüsüne göre bir peluş kestirin ve hazır yatak örtüsü. Bu kadar basit. Bu ahşap tonu hoşuma gidiyor. İçinde hem kahverengilik barındırıyor hem grilik barındırıyor. Neden hoşuma gidiyor? Burayı satın alan kişi buraya daha klasik mobilyalar da koysa bu parke uyum sağlıyor. Modern bir tasarım koysa da bu parkeler uyum sağlamış oluyor. Çok uç renklere gitmemek toplu konutlarda doğru bir seçim. Çünkü alan kişinin hangi tarzda mobilya yerleştireceğini bilemiyorsunuz. Ve hali hazırdaki sabit renklerin buna uyum sağlaması gerekiyor. Bu keten görünümlü duvar kağıtlarını da o konudan dolayı çok seviyorum. Her türlü tasarıma uyum sağlıyor. Üstünde ne bir desen var, ne bir renk var. Hep böyle parke, kapı ve duvar, duvar kağıdı uyum sağlayan projeleri tebrik ediyorum. Odalarda da evin sıcaklığını ayarlayabilmeniz için yerden ısıtmanın kontrol panelleri var. Buradan kolaylıkla evinizin derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Balkon, salondan çıktığımız balkon hala burada devam eder durumda. Perde. Perdenin fonu yok. Var, yok, var, <laughs> var. Fark ettin mi olduğunu? Bu herhalde toplu olduğu için görmedim ben. Güzel bir seçim olmuş çünkü bu perdeyi kapattığımda fonun devamı gibi duruyor uzaktan. Algılanmıyor. Beğendim. Normalde ben burada belki tek taraflı fon tercih ederdim ama burada güzel olmuş iki taraflı olması. Güneşlik yerine de kullanılabilir. Kapattığınızda komple içeriği karartmasanız da ışığı bir miktar kesebilirsiniz ama bu tasarıma uymuş keten dokusu. Tülü de aynı şekilde keten dokuya sahip. Giyinme odasına gelelim. Kapı açıldığında direkt giyinme odasının gözükmemesi ve yatak odasının bizi karşılaması güzel bir şey. Doğru yerleştirilmiş bir plan demek. Açık giyinme odası var burada. Askılıkları, çekmecesi, pantolon askılığı, normal çekmeceleri var. Köşe detayları bile, köşeler bile kullanılmış burada yeteri kadar. Burada bir askı alanı daha var. Giyinme odasının hemen yanında da tuvalet banyo alanı var. Buradaki banyoda sadece alt dolabın rengi değişmiş. Banyolarınızda seramiklerinizi mat tercih ediyorsanız, ki benim tercihim de o yönde oluyor bir yer tasarlarken, dolap kapaklarınızı parlak tercih edebilirsiniz. Bu ikisi birlikte daha tatlı bir kombin oluyor. Hem de parlak kısım kayıp düşmeyeceğiniz bir yerde oluyor. Mat seramikler daha sağlıklı oluyor banyo hacimlerinde.
Tuvaletin hemen kapının arkasında kalması da daha rahat oluyor. Çünkü sürekli görmek istediğimiz bir şey değil. Lavaboya ulaşmak isteriz hep kapıyı açar açmaz. Duş alanı da yeteri genişlikte. Bir önceki banyoyla neredeyse aynı. Size burada veda edeyim. Velux Ankara serimizin ikincisini bitirdik. İlkini izlemeyenler için videonun başında da dediğim gibi hem aşağıya hem de yukarıya bırakıyorum. Orası bir artı bir bir evde. Burayı sizin için değerlendirmek istedim açıkçası. Gelip bütün evlerin hepsini bir videoya sığdırmak değil de hepsinden teker teker size bir fikir çıkartmak istedim ve açıkçası ilk defa bir toplu konut projesinde beş tane örnek <laughs> daireye denk geldim ve rica ettim, sağ olsunlar beni kırmadılar, dedim bütün evlerinizi sizi rahatsız edip teker teker çekim yapabilir miyim diye. Buradan sonra bir iki artı birimiz daha var. iki tane de dört artı bir ev var size çekip göstereceğim. Onları çekene kadar kanalımdaki diğer videolara göz atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.